Merhaba. Arkadaşlar, güneşli ve güzel bir günden hepinize merhaba diyecektim. <laughs> Güneş gitmiş. Aa, iki Aralık iki bin yirmi. Arkadaşlar güneş nerede? Hava üç derece, dört derece. Ya üç dört derece hava mı olur ya? Bence yasak olması lazım. Arkadaşlar karakoldan çıktım. Ee, genç bir arkadaşımız, on üç yaşında bir çocuğu temsil ettim. Ee, açlıktan ölüyorum. Ee, bir şeyler acilen almam lazım çünkü diğer karakola koşturacağım şimdi. Bugün karakol günü, mahkeme günü değil. Ee, soran arkadaşlarımız için çekiyorum. Ee, videoları biraz daha sık çek-, çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, hani insanlardan açıkçası mama gönderin vesaire. Yani söyledim dün ama hani çok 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 da ısrar etmek istemiyorum. Ee, şu an için en azından yetişebildiğim kadar e, kendim destek vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, yazan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarımız soru sormuş. Ee, o aklıma geldi, onu çekeyim dedim. Abi orada ne yiyorsunuz? Ee, ya da beş sterline ne yenir vesaire demişler. Ee, gözüme takıldı. Mesela bir pizza beş sterlin diyor arkadaşlar. Ee, fakat ben pizzadan ziyade e, bu Brick Lane'deyiz şu anda. E, Londra'nın meşhur Brick Lane, yani bu sokakta e, pazar günleri e, bizim bit pazarlarını andıran bir market, bir pazar kuruluyor arkadaşlar. Bilmiyorum bu ses nasıl çıkacak, özür dilerim. Arka plan çok çok da iyi e, değil şu anda. Arabalar falan geçiyorlar. Fakat şurayı özellikle göstermek istedim arkadaşlar. Bagel Bay yazan yer ve Bagel Shop sarı tabelalı. Ee, insanlar genellikle burada bir kuyruk yapıyorlar. Ee, şu anda dükkanlar e, kapalıydı bugüne kadar. Ee, yani içeride yemek yemek yasak arkadaşlar. Fakat şu an gördüğünüz gibi yani full olmasa da e, çoğu yer aktif arkadaşlar. Bu dükkanlar yirmi dört saat açık. Tecrübenin bir parçası olarak arkadaşlar öyle bir göstereyim dedim. Bagel nedir? Ee, bizim simiti andıran bir şey arkadaşlar. Amerika'da e, yaşayan arkadaşlar da çok iyi bilirler bunu. Şimdi bir süredir e, bu tarafa gelmemiştim ve bu e, beef e, ne oluyor? Beef, biftek et e, arasına koydukları, bagel'ın arasına koydukları bir sandviç arkadaşlar. Onu almak istiyorum. Bir tecrübe edinmek istiyorum. Tekrar uzun süredir yemedim. Şöyle maskemi yavaş yavaş takayım. İçeriye doğru gireyim.
Kapıda da her zaman olduğu gibi e, yemek vesaire isteyen arkadaşlar var. Ben çok çok böyle durmadan geçeyim. Arkadaşlar bagel'ımızı aldık. Şöyle çok uzaklaşmadan içini göstermeye çalışayım size. Bilmiyorum kameralara nasıl yansıyacak. Şöyle. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ee, tabii şimdi yemeyeceğim. Birazdan kamerayı kapattıktan sonra yerim. Bu köpeği görünce de e, dün e, köpekleri elinden alınan o arkadaşımız Recep Bayraktar'dı sanıyorum. Aklıma geldi. Onun böyle köpekleri var. Yazık, üzüldüm açıkçası. E, gerçekten üzüldüm yani. E, umarım en kısa sürede halleder işlerini, alır. E, cezayı da çekmezler. Bilmiyorum, vermezler cezayı ama gördüğüm kadarıyla yaklaşık olarak kırk bin T L ceza yazmışlar. Yazık yani. Tam olarak neden olduğunu bilmiyorum açıkçası. E, fakat ben de internetten gördüm. E, ama üzüldüm inanın. Arkadaşlar burada şimdi yürürken e, diğer bir dükkana geçmek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz bagel, e, özet olarak söyleyeyim arkadaşlar. dört doksan, yani dört sterlin doksan pence. E, beş dersek arkadaşlar tam elli T L olarak geçiyor. Dolayısıyla e, gönül isterdi ki sağda solda işte gidip e, lokantalar vesaire bulsak da şöyle bir sulu yemek falan yesek, çorba içsek ama e, çok zor arkadaşlar. Yani o tarz yemekleri bulmak zor oluyor. Daha çok abur cubur, pizza, hamur işi vesaire. Ya şurada da olabilir ama bunlar daha çok böyle gidip de oturup yiyeceğiniz yerler. Ya da az önce gördüğünüz Subway. Ee, ama günün sonunda hep aynı şeyler, hamur işi. Geçenlerde bir arkadaşımız söylemiş. Kenan Bey biraz egzersiz yapın. Gayet haklı açıkçası. Çünkü e, bu tarz şeyleri maalesef abur cubur çok yiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, sağlığımız için gerçekten iyi değil arkadaşlar. Şimdi burada kapatacağım. Sainsbury's'e gireceğim. Bazı arkadaşlarımız fiyatlar hakkında bilgi vermemi istemişler. Dediğim gibi bir dükkana girdiğiniz zaman sizi neler bekliyor? İçecekler, yiyecekler, ufak tefek şeyler kaç paradır? En azından onları gösterip paylaşayım sizinle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bagel'ı çantama koyarken şunu gördüm.
Ee, bu bugün geldi. Ee, ne diyorlar bunlara? Ee, gimbal değil aslında. Bu sadece normal selfie stick gibi bir şey. Bunun tabii profesyonelleri var, gimballar. Ee, ama zaten çantamda yeterince ağırlık olduğu için şu an için öyle bir şey almak istemiyorum arkadaşlar. Bunu da e, selfie stick gibi telefonu tutuyor. Herhalde kendime doğru doğrultursam falan arada bir. Ee, şu an çektiğim gerçekten çok zor. Elimde çektiğim zaman aynı anda çanta vesaire ya da içecek taşıdığım zaman. Ee, belki o şekilde insanlar yüzümüzde görme şansları olur daha sık arkadaşlar. Neyse <laughs> yine kapatıyorum. Arkadaşlar burası buranın e, en ünlü dükkanlarından bir tanesi. Ee, şöyle şu reyona doğru yöneleyim yavaş yavaş. Fikir verme açısından arkadaşlar. Hemen et reyonuna <laughs> geldim karşılaştırma için. <laughs> Şimdi geldiniz, buradan kıyma alacaksınız. beş yüz gramı. Şimdi fiyatların hepsini otomatikmen onla çarpın arkadaşlar. Yani otuz üç elli yapıyor. Ne oluyor? Yarım kilosu otuz üç elli yaptı. Onun dışında ete bakalım. Türkiye'deki e, sıcak konu, en meşhur konulardan bir tanesi. üç seksen beş, üç yüz elli gramı. Ne oluyor? otuz sekiz buçuk, üç yüz elli gramı. Yani kırk deseniz hemen hemen yüz on yüz on beşe geliyor sanıyorum. Salmon balığı elli iki buçuk lira, yüz seksen gram. Şöyle. Um, içecek reyonuna, sandviç reyonuna gidelim. Öğrenci arkadaşların ilgisini çekecek reyon. Genellikle şu sandviçleri aldığınız zaman bir tane içecekle havalimanında olduğu gibi bir tane de e, patates çipsi vesaire üç sterline alma şansınız var arkadaşlar. O da ne yapıyor işte? üç sterlin otuz lira. Cipslere baktığınız zaman yaklaşık olarak dokuz lira. Şöyle ufak olanları. Bu çok ilginç bir video olacak yani. Pizzalara bakalım. Pizzalar üç buçuk yani otuz beş. Hesaplamalarda yanlış yapıyorsam kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Meyvelere bakalım, kesilmiş meyvelerden. on dokuz buçuk. Ee, çilek on dokuz buçuk. bir doksan beş.
Bu az önce aldığım e, bagel'dan bakalım var mı? Var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya bunu alıp tost yapıp kendinize sandviç yapabilirsiniz ve kırk kuruş, kırk penny. E ne oluyor? kırk, kırk penny. kırk lira, dört lira. Dediğim gibi tost yapabilirsiniz. Croissantlarda seksen beş, şöyle seksen beş. Yani öğrenci olarak gelmek isteyen arkadaşlar bütçelerinizi ona göre ayarlayın. Ekmek alırsanız genellikle şu neymiş? Ee, seksen beş yani sekiz buçuk lira. Bazı ürünler sanıyorum Türkiye'ye göre aslında çok çok daha ucuz. Ee, genel olarak şu an karşılaştırma yapmam zor, orada değilim ama mesela on ikilik yumurtaya bakalım. Un. Neymiş bu? dokuz lira. Ne kadar? Bir buçuk kilosu. Tuvalet kağıtları bir doksan, on dokuz lira. Arkadaşlar en azından fikir verme açısından bir de peynir reyonuna bakalım şöyle. Şu peynirlerden. Yani şöyle bir şeyi dört yüz gramı yirmi iki lira diye düşünün. Sütlere de bakalım. Sütler de arkadaşlar bakalım bir on beş. Ne kadarına diyor bu? Litresi elli kuruş mu oluyor? Neyse, adam sütleri dizecek. Ben yavaş yavaş alışverişimi alıp dışarıya çıkayım. Geç kalıyorum arkadaşlar. Ha bir de kedi mamalarına bakalım. Şöyle. Neymiş? İçinde yüz gramlık on iki tanesi otuz iki lira. Şey diyorum, kedi mamaları, köpek mamaları her yerde pahalı. <laughs> Neyse, burada kapatıyorum. Arkadaşlar soğuk bir şey alacaktım içmek için ama açıkçası hava o kadar soğuk ki ben en iyisi içeriye gireyip girip e, kendime sıcak bir çay alayım. Şöyle gireyim arkadaşlar. Costa'mız bugün de ilk defa açık. Neden oturmayayım değil mi? Şöyle gireyim.
Arkadaşlar kendimi içeriye zor attım. Ee, kusura bakmayın, çok çok daha fazla çekemeyeceğim. Arka planda da müzik var. Ee, telif haklarını ihlal etmeyelim. Bugünlük de bu kadar. Şimdi e, sandviçimi yedim. Kahvemi içip kaçıyorum arkadaşlar. Umarım yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.